Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie gibi olmaya çalışıyoruz. Hadi. Ruju böyle çok abartmayacağım ama maalesef abarıyor. Yoksa çıkmıyor arkadaşlar. Üç üstte falan sürmeye uğraşamam arkadaşlar. Çünkü e, uğraşmam yani. Çok güzel arkadaşlar. Allığı böyle birazcık fazla abartıyorum. Arkadaşlar bu arada ben bunu elimle dağıtıyorum. Bir sorun olmuyor. Arkadaşlar böyle de güzel durdu ama Barbie gibi olacağım. Yani allık da sürüyorum arkadaşlar onun için. Yani normalde öyle kalırdım ama şimdi Barbie olacağız. Biz acaba ne kadar Barbie'ye benzeyeceğiz? Arkadaşlar burada saçlarım sarı olsaydı iyiydi değil mi? Yani sadece Barbie olacağız arkadaşlar, yani Barbie filmine falan gitmiyorum. Keşke saçlarım da sarı olsaydı. Sarı olmasını çok isterdim ama maalesef olmuyor. Yapacak bir şey yap. Yapacak bir şey yok. Ha, arkadaşlar bu arada bir kere dudağınızı değdirmeden Coca-Cola der misiniz? Coca-Cola. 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 Çok çok güzel söyleniyor bence. Arkadaşlar ben her zaman böyle kirli tarafları kullanmayı daha çok severim. Çünkü arkadaşlar bu... Ay ben niye mavi sürüyorum? Arkadaşlar elimi sonra yıkarım. Pembe pembe pes pembe. Pembe pembe pes pembe. Bugünkü arkadaşlar rengimiz pembe. Pe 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 pe.
Hi Barbie. Hi Ken. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Barbie. Pembişi böyle abartıyorum arkadaşlar. Çünkü Barbie'yim. Göz farım. Çünkü pes pembe olmalı. Birazcık daha pembe yetmedi bu pembe ya. Bu ne kadar az pembe. Arkadaşlar ilk başta ben böyle dağıtıyorum. Sonra tekrardan sürüyorum, çok güzel oluyor. Böylece daha fazla renk oluyor. Şimdi arkadaşlar harika olacağız. Aldığımda böyle. Allah'tan fazla sürmeyecektim yani. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bayıldım. Ama arkadaşlar şimdi bunu batırıyorum. Çünkü hafiften şöyle yapacağım. Allah'tan hafiften dedik. Allah'tan hafiften dedik. Neyse silelim de şöyle. Tövbe estağfurullah. Çok güzel oldum arkadaşlar. Bayıldım. Ama arkadaşlar allık sanki biraz az olmuş değil mi? Allığı daha çok abartmalıyız. Arkadaşlar böyle de çingeneler gibi oldu. Oradan acilen dağıtmalıyım. Barbie, Barbie asla böyle değildir bir Barbie. Ben de Barbie olacağım. Barbie'ye benzeyeceğim yani. Barbie'ye benzemeye çalışacağım. Ay bu allık da sanki biraz fazla mı abartı oldu ne? Ay bir parıl parıl olacağım. Parıl parıl olacağım. Alnım da, alnım da parıl parıl olsun. Arkadaşlar aslında ben terden parıldıyor. Ama böyle kendi parıltım gibi olsun. Barbie'nin çünkü kendi parıltısı.
Arkadaşlar kendi parıltım gibi olması için böyle oldu. Bence çok güzel oldu. Yani çok beğendim ben. Bayıldım. Efsane. Çok güzel ya. Arkadaşlar sonra ben saçımı da tarayacağım. Burada tarağım da var. Ama bu benim tarağım değil, oyuncak tarak. Sonra gerçek tarakla tarayacağım. Ve sabah bir yere gitmeyeceğiz ama maalesef. Maalesef bir yere gitmeyeceğiz ama şöyle güzel bir yan var. İngilizce kursuna gideceğim. Çok mutluyum arkadaşlar. Arkadaşlar daha diğer gözümü yapacağım. Arkadaşlar tabii ki de bunu size anlatmadan yapamam. İlk başta arkadaşlar bunu böyle kırıyor gibi. Kırıyorum zaten, alıyorum. Yoksa gelmiyor. Bakın. Göstereyim isterseniz. Baksana da. Kırdım resmen. Kırdım arkadaşlar yani. Ama ne yapayım, gelmiyor. Makyaj malzemesi de gelmiyor yani. Ben ne yapayım? Far gelmiyor. İlk başta böyle dağıtıp sonra tekrar alacağım. Allah'tan da çok sürmeyeceğim dedim anneme. Çok sürdüm. Ama arkadaşlar ne yapayım? Sürdükçe süresim geliyor. Ay. Bitti arkadaşlar. Şimdi son olarak şöyle nemlendirici. Tamamdır. Buradan şöyle allığı da alayım. Sonra da burnumun üstüne süreyim. Arkadaşlar hazırım. Kendinize çok dikkat edin. Hadi bay bay.